Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz ise bir videodur. Videomuzun konusu ise 3 adet asenkron motorun istenilen şekilde çalışılması. Şimdi konuyu anlatıyorum. Konuyu anlatmadan önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi es geçmeyiniz. Konumuz start butonuna bastığımız zaman bir nolu motorumuz hemen devreye girecek. Bir nolu motorumuz devreye girdikten 10 saniye sonra 2 nolu motorumuz devreye girecek ve sürekli çalışmaya devam edecekler. Ta ki stop butonuna basınca 1 ve 2 nolu motorlar duracak. Stop butonuna basınca. Stop butonuna bastığımız zaman 1 ve 2 nolu motorlarımız durduktan sonra 3 nolu motorumuz çalışmaya devam edecek. 3 nolu motorumuz da 10 saniye sonra otomatikman duracaktır. Bununla ilgili bir lisede ya da üniversitede bir arkadaşımız soru sormuşlar. Benden yardım istedi. Ben de elimden geldiğince kumanda devresini kendisine çizmeye çalıştım ve özelden yardımcı oldum. Şimdi bunu nasıl yaptık? Tahtamıza çizelim. Öncelikle kumanda fazımızı çiziyoruz. R fazımız, kumanda sigortamızı bağlıyoruz. Kumanda sigortamızdan çıkarak biz de devremizi durdurmak için stop butonu istemişlerdi. O yüzden buraya stop butonumuzu koyuyoruz. Stop butonumuzdan çıkarak biz 1 ve 2 nolu motorlarımızı start butonuyla, yani start bir komutuyla sisteme sokacağız. Onun için buraya biz start butonunu ilave ediyoruz. Start butonu açık kontaktır. O yüzden şu şekilde açık kontak çiziyoruz. Start butonu olduğunu belirtelim. Start butonundan çıkarak biz önce bir nolu motorumuzu devreye sokmamız gerekiyor. O yüzden start butonumuzun açık kontağından çıkarak bir nolu motorumuzu kontaktörünün A1 ucuna geliyoruz. Kontaktörümüzün A1 ucu 220 voltluk kontaktörümüz, çıkışını zaten nötre sabit bağlıyoruz. Yani A2 ucunu. Buna bir nolu motor diyelim. Bizim motorumuzun sürekli çalışması için start butonunu mühürleme yapmamız gerekiyor. Ve mühürleme nasıl yapacağız? İlk önce bir nolu motorumuz çalışacağı için ve bir nolu motorumuz iki nolu motor devreye girdiği zaman ya çalışmaya devam edeceği için hiç araya röle ya da ekstra bir kontaktör kullanmamıza gerek yok. Sadece bir nolu motorumuzla mühürleme yapabiliriz. Mühürleme nasıl yapıyorduk? Stop butonu çıkışı ile start butonu girişi, yani mühürleyeceğimiz butonun girişinden kablomuzu alıyoruz.
Mühürleme yapacağımız kontaktör ya da rölenin. Biz burada kontaktör mühürleyeceğiz. O yüzden kontaktörümüzün açık kontağına giriş yapıyoruz. Kontaktörümüzün açık kontağına çıkarak mühürleyeceğimiz butonun çıkışına bağlantı yapıyoruz. Eğer kablo yoğunluğu fazla olursa bunu start butonun çıkışı değil de kontaktörün A1 ucuna, çünkü devre nereye doğru tamamlanıyorsa onun diğer ucuna bağlantı yapabiliriz. Start butonun çıkışı bağlamayacaksak kontaktörün A1 ucuna da bağlantı yapabiliriz. Ama biz şöyle ortak nokta olacak şekilde burasını gösterelim. Buna M1 ismini de verelim. M1 kontaktörümüzün açık kontağı. Şimdi ilk motorumuz devreye girdi. İlk motorumuz devreye girdikten 10 saniye sonra 2 nolu motorumuz devreye girecekmiş. O yüzden biz şimdi buraya normal startta bastığımız gibi buraya direktman zaman rölesini devreye sokabiliriz ama belki kontaktörümüzde bir sorun olacak. Bir nolu motorumuz devreye girmeyecek. O yüzden biz buraya yine bir nolu motorumuzun şuraya M1 diyelim, açık kontağını koyuyoruz. Yani bir nolu motorumuz çalışırsa 2 nolu motorumuzun zaman rölesine komut versin. Eğer bir nolu motorumuzda bir sorun varsa ya da kontaktörü bir sorun varsa o çalışmasın, 2 nolu motorumuz çalışmasın diye açık kontağından start aldıracağız. Bir nolu motorumuzun yani M1 kontaktörümüzün açık kontağına geldik. Açık kontağına çıkarak zaman rölesine komut verdiriyoruz. ZR1 zaman rölesi. Zaman rölesinin A1 ucu. Zaman rölesi çalışması için de A2 ucunu nötr bağlıyoruz. 220 voltluk bobinli bir zaman rölesi. Zaman rölesinin amacı bizim 2 nolu motorumuzu 10 saniye sonra devreye sokmak olacak. O yüzden biz yine start çıkışından kablomuzu alıyoruz. Zaman rölemizin açık kontağına geliyoruz. ZR1 diyoruz. Açık kontağına çıkarak 2 nolu motorumuzun kontaktörün A1 ucuna bağlantısını yapıyoruz. Kontaktörümüzün çalışması için ise A2'sini nötrü veriyoruz. Kontaktörümüz de bizim 220 volt bobinli. Burada 2 nolu motor diyelim. 2 nolu motor M2 kodunu verelim. Start'a bastık. Bir nolu motorumuz çalışmaya başladı. Bir nolu motorumuz çalışınca kendi kontağını kapatarak mühürlemeye kendi kontağı üzerinden devam ettirmeye başladı. Bir nolu motorumuz devreye girince buradaki kontağını kapatarak zaman rölesinin enerjilenmesini sağladı. Zaman rölesi enerjilenince 10 saniye, şuraya 10 saniye belirteyim. 10 saniye, 10 saniye saydıktan sonra buradaki kendi kontağını kapatarak 2 nolu motorumuzun devreye girmesini sağladı. Şu andaki sistem bu. Bundan sonra bütün motorlarımız çalışacak. Yani iki tane motorumuz çalışacak. Bizim amacımız stop'a bastığımız zaman bu devre duracak ama 3 nolu motorumuzun devresi çalışacak. Onu nasıl yapacağız? Onu ise Start butonunu kumanda sigortasından alıyoruz. Start butonunu buraya koyuyoruz ama tek bir kontak, yani kırmızı bir tane buton kullanıyorsanız bir adet kırmızı kontaklı buton kullanıyorsunuz ve yanına bir tane de bunun yeşil kontak, yani açık kontak kullanıyorsunuz. Tek bir butona basarak buradaki kontağı açacaksınız. Buradaki kontağı kapatacaksınız. Bunun uygulamasını yakın zamanda sizlere göstereceğim. Biraz çünkü farklı bir sistem oluyor. Şimdi çıkışını ise şöyle geliyoruz. Stop butonuna bastıktan sonra motorumuz hemen çalışacak ve 10 saniye sonra duracak. O yüzden de biz stop butonuna bastığımız gibi zaman rölesinin devreye girmesi gerekiyor. Yani 2 nolu zaman rölesi bu sefer kullanacağız. ZR2 zaman rölesi. Zaman rölesi. Zaman rölesi çalışması için nötrümüzü bağlıyoruz. Şuraya A1 ucu, şuraya A2 ucu. 220 volt bobinli zaman rölesi. Start'a bastık. Zaman rölesi devreye girdi. Ve elimizi çektiğimiz zaman zaman rölesi enerji kesilecek. Bizim buraya mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürlemeyi 3 nolu motorun kontaktöründen yapacağız. Ondan sonra çünkü bizim start, yani stop butonuna bastığımız gibi buradaki start kontağı basılacaktır. Basıldığından dolayı aynı anda da kontaktörümüz, yani 3 nolu motorumuz devreye girecek. Buraya zaman rölesi kapalı kontağını koyuyoruz. Zaman rölesi kapalı kontağını koymamız nedeni ise zaman rölesi 10 saniye sayacak. 10 saniye sonra motorumuz duracak. Amaç bu. Kapalı kontaktan çıktıktan sonra buraya 3 nolu motorumuzun kontaktörünü kullanıyoruz. A1 ucu, A2 ucu. 220 volt bobinli 3 nolu motor. Burada M3 diyelim. Start'a bastık. Zaman rölesi enerjilendi. Zaman rölesi enerjilendi. Kapalı kontağı vardı. Kapalı kontağı elektrik akımı geçerek 3 nolu motorumuzu kontaktörünü çektirdi ve motorumuz çalıştı. Ama elimizi stop butonuna çıkardık. Buradaki kontağı açıldı. Buradaki sistem durdu. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Burasını da mühürleme yapmamız gerekiyor. Yani şuradan bir tane kablo alıyoruz. Mühürleyeceğimiz M3 kontaktörünün açık kontağına M3 kontaktörü açık kontağına çıkarak bizim start butonumuzun şuradaki çıkışına bağlantı yapıyoruz. Amaç şimdi ne? Stop, buradaki sistem çalışıyor. Devreye durdurmak istiyoruz. Yani 1 ve 2 nolu motorumuzu durdurmak istiyoruz. Stop butonuna bastık. Buradaki kontağı açtı. Biz tek bir butona bastığımız için buradaki kontağını, yani start kontağını, burada start olarak yazayım. Ama stop butonu tek bir butondur bu. Şöyle kırmızı olarak belirteyim sizlere.
Şurası tek bir kontak. Tek bir stop buton altında bir adet kırmızı kontak, bir adet yeşil kontak. Yani bir adet kapalı kontak, bir adet açık kontak mevcuttur. Stop butonuna bastık. Stop butonunda kontağını açtı. Buradaki sistemi durdurdu. Burada ise sistem farklı. Start butonu bastık. Yani stop butonuna bastık. Açık kontak üzerine geldi. Zaman rölesi devreye girdi. Zaman rölesi kontak kapalı olduğundan dolayı bizim 3 nolu motor çalışmaya başladı. 3 nolu motor çalışınca buradaki kontağı kapatarak bizim şu kontağı mühürleme yaptı ve sistemimiz çalışıyor. Bizim zaman rölemiz 10 saniye ayarlı. 10 saniye sonra şuradaki kontağını açarak kontaktörü durdurdu. Kontaktör durdurunca buradaki kontağını da açık haline aldı ve sistemi komple durdurmuş oldu. Aslında bizim kumanda devremiz bu kadar basit. Dilimin döndüğünce sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. İstek videolarınıza yardımcı olmaya çalışıyorum iş yoğunluğunun durumuna göre. Bazıları çok geç yazıyorum, bazıları çok erken cevap verebiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Gününüz elektrik ile aydınlansın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.